Selam arkadaşlar. Yine çok farklı olmayan ve mükemmel güzel olacağına emin olduğum bir slime tarifiyle karşınızdayım. Farklı değil çünkü evet artık slime videolarımız farklı değil arkadaşlar. Yani farklı bir şey ne yapabilirim diye düşünüyorum. Hiçbir şey yapamam. Sizle böyle akşam akşam bir slime videosu paylaşmak istedim. Bu yüzden güzel bir slime yapacağım. Zaten siz ben hangi slime yaparsam yapayım izlersiniz ve denersiniz. Kendi denemelerinizi bizimle paylaşırsınız diye düşünüyorum. Tıraş köpüğümüz bitmiş. Bitmiş arkadaşlar. Tıraş köpüğüne elveda diyoruz. Bol gül kokulu bir slime yapacağım. Bolca bir gül suyu ekliyorum. Sanki boraks su eklermiş gibi bol bir gül suyu ekledim. Duş jeli. Tamam. Saç kremi. Burada. Şampuan. Tamam. Farklı bir saç kremi. Bu da tamam. Çok az bir soyulabilir kir maskesi ekleyeceğim. Denemek istiyorum. Daha önce çok fazla siyah maskeyle slime yapmamıştım. Bakalım nasıl olacak. Pudra. Ne bulduysam kattım. Slime yaptım yani arkadaşlar. Yani bakalım slime yapabilecek miyim? Hep birlikte göreceğiz. Ve güzel temiz bir kaşıkla bunların hepsini güzelce karıştırıyorum. Hadi bakalım. Karıştır karıştır karıştır. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Tamam. Borak suyumdan güzelce katıyorum. Gıpgri bir slime oldu şu anda. Çok anlamsız bir slime oldu. Umarım yapısı, dokusu ve sesi güzel olur. Karıştır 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 ve güzel bir slime ortaya çıkar. Biraz daha karıştıralım. Biraz daha boraks suya ihtiyacı var bu slime'ın. Arkadaşlar bu arada günleriniz nasıl geçiyor? Tatildeyiz. Artık okul da yok. Artık EBA TV de yok. Ne düşünüyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Gününüzü verimli geçirebiliyor musunuz? Ben hiç verimli geçiremiyorum. Sadece video çekiyorum, bu kadar arkadaşlar. Gün içinde başka hiçbir şey yapamıyorum. O yüzden çok verimsiz günler geçiriyorum ama umarım siz verimli günler geçiriyorsunuzdur. Evet, şöyle slime'ımı güzelce kabımı temizledim. Şimdi bakalım. Ele yapışmıyor. Aa, şok. Ama hala sıvı. Biraz daha katmak lazım. Şöyle birazcık daha yapısına dokusuna bakalım. Biraz daha bakalım şöyle. Ve artık elimize alabiliriz. Biraz daha boraks su. Ve tekrar oyna oyna oyna. Arkadaşlar kendinize vakit ayırıyorsanız neler yapıyorsunuz çok merak ediyorum. Ben kendime vakit ayıramadığım için kendine vakit ayıran insanlar neler yapıyor çok merak ediyorum. Ben kendime vakit ayırsam onu yapacağım, bunu yapacağım, şunu yapacağım diyorum. Öyle bir vaktim olmadığı için asla hiçbirini yapamıyorum. Ama bakalım siz neler yapıyorsunuz? Mesela ben kendime ait bir vaktim olsaydı, video çekmek dışında bir vaktim kalmış olsaydı dil öğrenirdim arkadaşlar. Yani boş vaktimde her gün 1 saat 2 saat çalışsam herhalde öğrenirdim diye düşünüyorum. Spor yapardım ve böylece çok fit kalabilirdim. Video çekip yemek yemek dışında başka hiçbir şey yapmadığım için maalesef ve maalesef kilo veremiyorum ve spor yapamıyorum. Başka neler bu arada borakslı suyum bitti ve olmadı arkadaşlar. Boraks takviyesi Ceylin. Birazcık daha ekliyorum. Borakslı su bu ama su ekledik ve içinde kalan minik boraks taneleri bence slime'ı toplamama yardımcı olacaktır. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Başka ne yapardım? Spor yapardım. Kitap okurdum. Bol bol kitap okurdum boş vaktim olsaydı. Dizi izlerdim. İzleyemiyorum maalesef. Şu an birikmiş bir sürü dizim var. İzlemek istediğim. Listem dolup taşıyor arkadaşlar.
Dizi izlerdim. Hatta bir türde İngilizce altyazılı izlerdim ki dilim gelişsin. Böyle değişik şeyler yapardım yani arkadaşlar. Evde mesela böyle değişik aksesuarlar yapardım. Hobi olarak kendimi geliştirirdim. El sanatları falan vesaire. Resim yapardım. Resim çizerdim ya da resim boyardım. Bunların hiçbirini yapamıyorum. Ama bir gün hayalim arkadaşlar, kendime boş vakit yaratacağım <laughs> ve bir gün bu hayallerimi gerçekleştireceğim. Umuyorum ki. Ama sizin de boş vakitlerinizde neler yaptığınızı çok merak ediyorum. YouTube videosu izlemek dışında, benim tatlış videolarımı izlemek dışında neler yapıyorsunuz? Haydi yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada slime'ım da olmaya başladı. Evet, boraks suyumuzu yeniledim ve geldim. Şimdi hemencik toplanacağını düşünüyorum slime'ımın. Ve bir daha elime yapışmayacağını düşünüyorum. Hadi bakalım. Biraz daha oynayalım ve bakalım. Evet, slime'ım oldu. En son kattığım boraks su da işi tamamlayıcı bir parça oldu. Ve işte slime'ım tamam. Ve işte slime'ım hazır. Gayet de güzel şekilden şekile girebiliyor. Gayet de güzel. Çok az bir kopma payıyla güzel sonuçlar elde edebildiğim efsane bir slime yaptım arkadaşlar. Şöyle son kez sesini de size göstereyim. Dinleteyim. Ve artık veda zamanı. Şimdi bu video bitiyor ama bunun peşine çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Lütfen videoyu kapatmayın ve bundan sonra gelecek güzel ASMR slime videolarımı izleyin. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Sizi çok seviyorum. Şöyle biraz toplayayım. Hoşçakalın. Neden yırtılıyorsun canım benim? Yırtılıyor arkadaşlar. O yüzden bir saç kremi eklemesi daha yapmamız lazım. Şöyle saç kremi ekleyelim. Saç kremini güzelce yedirelim. Bir yandan da sizinle başka bir muhabbet yapalım. O da Survivor muhabbeti. Eminim hepiniz olmasa da çoğunuz Survivor izliyorsunuzdur. Hele bu okulların online olmasından itibaren, yani okulların tatil olmasından itibaren, tatil değil uzaktan eğitim ama tatil olmasından itibaren hepimiz böyle bir televizyon batağına düştük. Bunu kabul edelim. Sadece Survivor olduğu için televizyonda yeni bölüm olarak, güncel olarak onu izledik biliyorum. Ve size şok bir haber veriyorum. Duyduğum bilgilere göre, yani sosyal medyadan aldığım bilgilere göre. Bu da Twitter oluyor. Nisa eğleniyormuş arkadaşlar bu hafta.
Diyorlar ki bakın bakın şok. İzleyenleriniz varsa bugün günlerden 27 Haziran Cumartesi. Bunu ileride izlerseniz acaba doğru mu yanlış mı bunu bize bir söylemiş olun arkadaşlar. Yorumlara yazmış olun. Bakalım gelecekten haber getiriyorum yani resmen. 27 Haziran Cumartesi. Sonra pazar ve pazartesi günü oynanacak dokunulmazlıkların üçünde Sercan kazanıyormuş arkadaşlar. Ve Berkan'ı sevdiği için Yasin'i ve Elif'i de takımında olduğu için söylemiyormuş. Nisa'yı, Cemalcan'ı ve Barış'ı potaya sokmuş. Bu üçlü arasından da Nisa elenmiş diye duydum. Duymadım daha doğrusu, okudum ve gördüm arkadaşlar. Yani duydum derken o yüzden diyorum. Yoksa duymadım kesinlikle, öyle bir şey kimden duyacağım yani. Twitter'dan ve Instagram'dan böyle magazin Survivor sayfalarından gördüm. Nisa'yı destekliyor muydunuz? Eğer bu hafta elendiyse gerçekten elenmesini bekliyor muydunuz ya da öyle diyeyim. Ben geçen hafta elenmesini bekliyordum şahsen. Evrim'e karşı bile elenebilir diye düşünüyordum. Ama Evrim elendi. Bu hafta elenmesini zaten istiyordum. Eğer o elendiyse de mutlu olurum. Çünkü bence Survivor Nisa'ya göre bir yarışma değildi. Bence bu senenin kadın şampiyonu, yani kadınlar arasından şampiyonu kesinlikle Elif olmalıydı. Bence oldu da. Bakalım göreceğiz. Ya da Nisa elenmediyse bile Elif elenmemiştir ve bence Elif'ten önce Nisa elenecektir diye düşünüyorum ileride de. Eğer Nisa elenmediyse. Çünkü bence arkadaşlar biz bu sene Survivor değil de Nisa Vivor izledik. Nisa Vivor. Çünkü Nisa ne isterse o oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Nisa Cemalcan'la ayrılmak istemedi. O yüzden takımlar ona göre kuruldu. İşte isteyen istediği gibi özgürce ve profesyonelce hareket edemedi diye düşünüyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Tamam arkadaşlarım diyor ki alsaydı Sercan'la o zaman Nisa'yı ne olacak ki diyor takımla. Nisa'yı biliyorsunuz arkadaşlar. Ben kendi arkadaşlarıma da diyorum. Oynamazdı ki. Asardı suratına otururdu. Oynamazdı yani. O yüzden takıma alacağın varsa da almazsın. Onun suratını çekmekten ya da işte oynamamasını çekmekten. Ben öyle düşünüyorum. Bence kesinlikle Nisa'nın elenme vakti gelmişti. Elif kadın şampiyon olur mu? Normalde tam bir kadın şampiyon adayı bence. Yani kadın değil mi? Normalde tam bir şampiyon adayı bence. Duruşuyla, sözleriyle. İlk başta biraz pasifti. Daha sonra birazcık daha aktif olmaya başladı. Baskın olmaya başladı. Hala da biraz pasif. O özelliği onu biraz arka plana itti doğrusunu söylemek gerekirse. Ama onun da şanssızlığı bu sene katılmak olmuş. Çünkü Cemalcan gibi, Barış gibi, hatta Berkan ve Sercan'ı da eklemem lazım. Bu kadar güçlü bir erkekler ordusunun ve fan club'larının karşısında tek kadın olarak kaldı. Kadınları destekliyoruz hadi bakalım deyip de tüm ülke ayaklanmazsa bence kesinlikle Cemalcan, Berkan ya da Barış'tan biri şampiyon olacaktır diye düşünüyorum. Ha bu arada Yasin'i unuttum. Yasin de var. Güçlü SMS olanlar arasında. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu arada ben slime'ı tamir etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Birazcık sıvı ama ona rağmen kopuyor. Yasin'i çok seviyorum. Zaten biliyorsunuz MasterChef'ten de onu biliyor, tanıyoruz. İlk başlarda biraz Evrim'e karşı kötü davrandı ama sonra bence o yufka yüreği açığa çıktı. Daha sonra Cemalcanlarla ayrıldı mesela bu hafta. Biraz üzüldüm ona da açıkçası. Kaç haftadır büyük ödül de gidemiyor. Ona da üzüldüm açıkçası. Ama yine de bu Türk halkı Yasin'in yanında olmayacak gibi geliyor bana. Yani Cemalcan'dan ve Barış'tan, bence Berkan'dan da önce eğlenecektir Yasin. Son dörde kalır mı? Bence kalmaz. Ve son olarak hadi hepiniz Survivor son 4 tahminlerinizi yazın. Ben sayıyorum.
İki kişi banko. O iki kişiyi sayıyorum size. Barış ve Cemalcan. Kesin banko finalde. Yani dörtlü olan finaldeler. Yanlarında %90 ihtimalle Berkan'ı görüyorum. Diğer koltuğa da %50 Elif, %50 Yasin görüyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani Berkan, Cemalcan ve Barış'ı neredeyse %99, neredeyse %100 sonuçta görüyorum. Yanlarına da Elif, Yasin ve Sercan'dan %50 Yasin, %50 Elif'i koyuyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Hadi yorumlara yazın. Final olarak da benim isteğim Cemalcan Berkan olsun ve Berkan kazansın. Ama galiba olacak şu ki Barış Cemalcan finali ve kazanan Cemalcan olacak galiba.